Hırsızla çünkü birebir karşı karşıya kalmış.
Toplum Destekli Polislik Büro Amiri Komiser Yardımcısı Taner Akçin'le büro görevlilerinden Müfit Aksu ve Süleyman Tolu, Geriş Mahallesi'ndeki bir kahvehanede vatandaşlarla bir araya geldi. Vatandaşlarla sohbet eden görevliler dolandırıcılık ve ev hırsızlıklarına karşı uyanık olunmasını istedi.
12 bin lira az para değil. Aynı bu şekilde tam 2 saat boyunca adama telefonla ulaşamadık. Telefonu sürekli meşgul. Arıyoruz arıyoruz, eşi geldi dedi. Eşime ulaşamıyorum. 2 saattir dedi telefonu meşgul. 1 saattir dedi. Biz de 1 saat uğraştık. 2 saat. Geldik en son 3 banka dolaşmış adam. 3 bankadan 12 bin lira para, 12 milyar eski parayla para yollamış.
Kahvehanelerde hırsızlık ve dolandırıcılık yöntemleriyle ilgili kısa filmler de gösteren polisler vatandaşları 155 polis imdat telefonunu sık kullanmalarını istedi.
İş takibi için para almaz, alamaz. Devletin buna zaten gücü var. İstediği parayı istediği yerde kullanabilecek gücü var devletin. Türkiye'nin her noktasında bu tuzağa düşmüş insanlar var. Siz de düşmeyin. Yani para, kontör bilmem ne hiçbir şey devlet istemez.
Toplum Destekli Polislik Büro Amirliği ekipleri Balıkesir İl Emniyet Müdürlüğü'nün hazırlattığı kısa filmler eşliğinde vatandaşları dolandırıcılık ve ev hırsızlıklarına karşı uyardı.
Kimse bir ürün size temin etmez. İnsanlar bizim ucuza mal alma sevdamızı oradan yararlanarak dolandırıcılıklarını yerine getiriyorlar.
Vatandaşların her türlü şüpheli durumları 155 polis imdat telefonuna bildirmelerini isteyen görevliler kahvehane toplantılarının devam edeceğini anlattılar. Öte yandan kahvehanede oturan vatandaşlar da Toplum Destekli Polislik Büro Amirliği görevlilerine teşekkür ettiler.
Halkı uyarma maksadıyla yapmış olduğu konuşmalar halkımız tarafından takdirle karşılanmış.
Geriş Mahallesi'ne geldiği için teşekkür ederiz. Bizi bilgilendirdiği için çok teşekkür ederiz. Yaptıkları görevde başarılar.